Herkese merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Özkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hajime no Ippo animesini inceleyeceğiz. Kendisi eski biliyorum ama benim favori olmuş bir animem ve izlerken hayran kaldığım bir anime. Kendisi 3 sezon ve hayattan kendisinin 2 tane de film var. Bir saatlik. Ona da yani zaten hepsini izlemeniz lazım ki yani yoksa yani dizide ilerleyemezsiniz yani. Hepsini baba izleyeceksin. Animesini izleyeceksin. O çıkan ekstra filmleri de izleyeceksin. Sonra zaten diyeceksin ki baba diyeceğim ne oluyor ya diyeceğim, bu nasıl bir dizeceğim böyle ya diyeceğim, ben neye geldim diyeceğim. Peki hocam bize bu dizi ne anlatıyor? Zaten arkanda gördüğünüz gibi kendisi bir boks aslında, hani bir boks alakalı bir anime ve çok şahane bir anime. Kendisinin ana karakteri olan Makunouchi Ippo abi, yani Makunouchi Ippo abi aslında hani zaten dizinin ismini anlayacağınız gibi Makunouchi Ippo abimiz, yani öyle bir tane Makunouchi Ippo efsane bir kardeşimiz. Kendisi aslında içine kapanık, utangaç, sıradan bir lise öğrencisi. Okuldan eve giden ve okuldan hani eve gittiği sırada işte hani evdeyken de annesinin balık işine yardım eden güzel, yardımsever, böyle harbiden iyi kalpli, saf bir çocuk. Cidden bu böyle iyi kalpli, saf böyle yani bayağı bir iyi kalpli, saf çocuk ama yani ne kadar her şey iyi de gitse de kendisi de zorbalığa uğruyor. Ve gene evinden giderken zorbalığa uğruyor ve bu zorbalığa uğradığı sırada oradan geçen Takuma abi, kendisi o da başarılı boksör. Denk geliyor ve bizim Ippo abi kurtarıyor. Ve Ippo abi kurtardıktan sonra aslında aralarında yani bir değişik bir şey oluyor diyelim. Yani bir hayran kalma durumu da oluyor bizim Ippo abimizin, Takuma kardeşimize. Ve bizim Ippo abi aslında <laughs> zaten ilk bölümde izleyeceğiniz gibi kendisi aslında bir anda bir boks hakkında yani ve boks hakkında ve Takuma abi de kendisine işte belli başlı şeyler söylüyor ve belli başlı videolar falan filan veriyor. Çünkü baktığımız zaman boks, yani boks olmak çok zor bir şey ve sıkıntılı bir süreç. Ve Takuma abi aslında baktığımız zaman kendisi boks olmak istiyor yani bu kurtarma olayından dolayı. Böyle çok böyle klasik klişe bir hikaye gibi değil mi? Böyle ilk baş nasıl diyorsun falan diyorsun ama bekleyin. Ve kendisi boks olmak istiyor. Takuma abinin yaptıktan sonra ve boksa da kendisi hayran kalıyor. Ondan sonra Takuma abi tamam yani sen diyor boksa hani çok zor, hani kolay değil boks olmak diyor ve kendisine bir test yani kendisi hani bir boks olmak için aslında ona bir test, hani onun testi bir denemesi gerekiyor. Ve kendisine bir testte deneme söylüyor. O da ne? Yumruğuyla yani şöyle hani vuruyor işte hani elle işte yaprak yakalama olayı denen bir şey var. Hani bunu yaparsan hani kendisi hemen tak diye yapıyor. Bunu yaparsan diyor. Onda bir şey var. Yaparsan diyor ben sana diyor bok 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 sen diyor o fena bir şey olsun diyor. Öyle bir gaz veriyor yavaştan böyle.
Derken Hajime Ippo abimiz cidden hani hiç böyle şey yapmıyor. Tamam diyor ve uğraşıyor, çabalıyor, ediyor, o bu derken gene o hani bizim aslında o takımın yaptığı yaprak olayını, hani ağacı yaprak olayını yapıyor ve kendisi bayağı bir yaprak yakalıyor, takıma falan gösteriyor derken işler aslında yavaştan böyle ilerliyor ve bizim Ippo abi yavaştan aslında bu boksörlük işine, boks işine aslında giriyor. Tabii daha ilk neden arası başına biraz sıkıntılı şeyler geliyor. Ama sonrasında yani 3 sene boyunca ve filmler de olmakla birlikte kendisi adım adım aslında boksör olma sürecini ve lisans alma sürecini ve karşılaştığı her rakipte hani mesela karşıdaki rakibe bakıyorsun, ulan diyorsun bunu böyle tam öveceğim yaşamıyorsun ama karşıdaki rakibin aslında hayatı hakkında bilgiler öğreniyorsun. Bu boks, hani boks yapma konusunda aslında hakkında bilgi alıyorsun. Ve bence bu çok güzel bir şey. Yani tam hajime diyorsun ki ulan ip böyle işte kansın inşallah diyorsun. Karşıya bakıyorsun rakibe. Onun aslında hayatı öyle pek iyi bir hayat değil. Ve yani sıkıntılı bir hayatı var. Ama hani o da mesela boks mesela hani hayatını, hani hayatın boks kısmını mesela çok seviyor. Diyorsun ki ulan Hajime Ippo abi kansın da diye de çok hani kaybetsin kazansın diye böyle ikileme koyuyorsun. Ama dizi boyunca böyle benim birkaç tane hani Ippo abinin savaş yani kavga ettiği, savaş dedim, boks yaptı ve kavga ettiği birkaç tane kişiye ben tav oldum. Onun dışında neredeyse her hani rakibiyle bile bizim Ippo abi sonrasında böyle çok hani saygılı, efendi böyle çok böyle şey yani sen hatta takıma değil ya sen çok diyor şeysin yani baba diyor, yani diyor bu ne ya yani baba diyor biraz kendine biraz şey yapma diyor. Yok diyor baba Ippo cidden, cidden böyle saf, gönlü böyle çok iyi bir insan. Ama baktığımız zaman da dizinin bence mizah yanı çok güçlü. Takımın yanında olan arkadaşları var. Ve bunlar da bence işte Aoki var. Onun dışında Kimura var. Bunlar da orada dövüşüyor. Ama tabii baktığımız zaman da alandaki en başarılı ve en iyi dövüşen tanesi de Takuma abi. Kendisi de bu zor yolculuğu aslında, bu boks yolculuğu aslında kendisini aslında görüyoruz sürekli. Aoki ve Kimura abi genelde onların mesela boks hayatı güzel, gene güzel bir hoş ama Ippo ve bizim Ippo ve Takuma kadar yani Takuma abi Ippo'nun dövüş kariyeri daha iyi diyebilirim ama bence Aoki ve Kimura karşımızda komedi ve mizah çok iyi ve çok iyi. Bence genel baktığımızda mizah konusunda çok iyi yani çok güldüğüm kısımlar var. Özellikle kızlar konusunda yani başta birazcık derde giriyor. O konuda bayağı güldüğüm ettiğim kısımlar çok oldu. Yani dizinin bence mizah konusuyla Danyon'dan boks konu yani boksör konusunda bize öğretti ve göster şeyler cidden çok iyi. Yani öyle boksörün hani çok kolay olduğunu zaten hani ip böyle söylüyorum. Kolay, kolay değil diyor bu iş diyor. Ve mesela takımın mesela bu boksör süreci işte zayıflama süreci var. Bu sürede hani kendinden hani nelerden vazgeçtiği, bu süreçte kendini nasıl tuttuğunu, nasıl hizaya getirdiğini aynısını Ippo'da görüyoruz. Yani kendisi zayıflıyor ve sürekli çalışıyor. Çünkü sonuçta rakibin yenmesi gerekiyor.
Süreçte çok zor bir süreçte ve bu süreçte o kadar güzel gösteriyor ki şu anda insan yani bir şekilde denk gelmiş Hajime no Ippo'nun böyle motivasyon sayfaları çok fazla var veya belli başlı sayfalarda hani Hajime Ippo'nun alınmış görüntüler konuluyor birçok yerde. Ve bu cidden bence okey çünkü Ippo abi her sezon kendisi gelişiyor ve karakter gelişimi çok güzel. Diğer karakterler için de öyle baktığımız zaman ama hani bence Ippo için daha iyi diyebilirim. Yani Ippo çünkü yani dizinin ana şeyi, ana karakteri. Kendisinin 3 sezon boyunca yani filmler dahi olmak haliyle kendisi baba gelişiyor. Yani o ilk başta zavallı uyan çocuktan başarılı bir sporcuya dönüşme serüvenini izliyoruz Ippo'nun. Bu süreçte gene abim çok saygılı, efendi, çok on numara bir kardeşimiz. Yanındaki karakterler arası yani farklı haller ve duygular arası oluyor dizi boyunca. Yani onlar da bence gelişiyor tabii onlar bence gelişiyor diyelim. Çünkü kendilerinin aslında onlar da bence dizi boyunca işte Ayako olsun, Kimi olsun, Takami olsun dizi boyunca onların aslında hayatları hakkında belli başlı bilgiler öğreniyoruz. Ve baktığımız zaman da onu eğiten, onu işte eğiten işte boksör hocasıyla boksör işte hocası var, abimiz var. Onun aslında hakkında bilgiler öğreniyoruz. Onun da öğrettiği teknikler var. Bizim Ippo abinin her şey bitti dediğimiz anda bile kalkıp o ringde savaştığı zamanlar çok güzel işte. Benim en sevdiğim kısmı o. Her şey bitti diyorsun. Hajime Ippo abi tam böyle hani Ippo abi tam düş diyorsun. Ulan bitti diyorsun. Ama diyor ki bizim Ippo abi baba daha yapmaya diyor. Daha ben buradayım diyor. O sahne falan çok iyi böyle. Hani Ippo böyle sonuna kadar savaşan bir boksör ve bununla sizi hissettiriyor. 3 sezon film falan o bu baba çok güzel. Muazzam bir anime. Yani eski bir anime biliyorum ama bence izlemesi gereken bir anime. Boksu hani bence boksu seven her insanın bu anime ve boksu seven her insan bence bu anime izlemesini tavsiye ederim ben. Şu an hani insan girmeye başka yerlere girin sürekli bunun hakkında eğitler falan var. İşte motivasyonlu konusunda cidden yani bence de çok ayısı yer var motivasyon alacağımız bu dizide. Boksörlüğün zor yanlarını, iyi yanlarını, kötü yanlarını bize çok iyi gösterdiğini söyleyen, hani bize gösteren bize bu Hajime no Ippo. Boksörlük aslında çok zor bir meslek. Yani bunu dizi boyunca görüyoruz. Zayıflama süreci olsun, çalışma süreci olsun, karşına çok güçlü bir rakip geliyor. Sen bunu rakibi acaba yenebileceğim, yenemeyeceğim mi? Yani muazzam bir anime ya. Daha nasıl anlatayım bilmiyorum. Zaten bayağı bir de uzun oldu. Çok sevdim ben bu animeyi. İzlerken çok fazla yani sevdiğim kısmı oldu, üzüldüğüm kısmı oldu. Bittiğinde çok üzüldüm, çok boşa düştüm.
Vallahi bilmiyorum. Belki ileride daha farklı bir, bilmiyorum, belki ileride bir tane filmi gelir, devamı gelir veya yeni bir son gelir. Hiç bilmiyorum. Ama ben bu animeyi çok sevdim. Favori anime oldu. Umarım ileriki yıllarda bunun hakkında daha fazla film, dizi bir şey görürüz ya. Ben çok seviyorum. Ben çok sevdim bu animeyi ya. Vallahi çok sevdim ben bu animeyi ya. Ben de bunu bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenseniz beğenmeyi, eğer videoyu beğenmezseniz beğenmemeyi, bu anime hakkında yorum yazmayı, bu animeyi izlediniz mi veya bu hemen daha önce bilginiz var mıydı? Aşağı yorumlarda bunun hakkında konuşabiliriz, tartışabiliriz. Ben kaçtım. Ama görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı veya beğenmemeyi veya yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben kaçtım. Ama görüşürüz arkadaşlar.